Bu dersimizde Packet Tracer programı üzerinde VTP yani Vlan Trunking Protocol uygulaması yapacağız. Bunun için ekranda görmüş olduğunuz gibi 3 tane switch'imiz var. Bunların ilkinin VTP modunu server olarak, ikincisinin modunu transparent olarak, üçüncüsünün VTP modunu da client olarak konfigüre edeceğiz. Ve cihazlar üzerinde aşağıda gördüğünüz VLAN'ları oluşturacağız. Hemen konfigürasyona başlayalım. Öncelikle birbirlerine bağlı oldukları interface'leri trunk olarak konfigüre etmemiz gerekiyor. İnterface'leri konfigüre ederek işlemimize başlayalım. Enable diyorum. Configure terminal. Ben Gigabit Ethernet interface'lerinden bağladığım için Gigabit Ethernet interface'lerini trunk moduna çekeceğim. Interface her iki Gigabit Ethernet'i de trunk moduna çekmek için range diyorum. Gigabit Ethernet 01 2 diyorum. Switch port mode trunk diyorum. Aynı komutları diğer iki switch'te de çalıştırıyorum. Enable diyorum. Configure terminal interface range Gigabit Ethernet 01 ile 2 arasını switchport mode trunk diyorum. Üçüncü switch'imizde de interface'leri aynı şekilde konfigüre edeceğiz. Configure terminal interface range Gigabit Ethernet 01-2. İnterface'leri konfigüre ettikten sonra artık VTP konfigürasyonuna başlayabilirim. Halihazırda Cisco switch'ler üzerinde bir VTP konfigürasyonu geliyor. Hemen bunu kontrol edelim. Do diyorum. Show VTP status diyorum. Görmüş olduğunuz gibi versiyonu 2 olarak gösteriyor ama versiyon normalde 1 olarak geliyor. Versiyon 1 dediğim zaman zaten versiyonun 1 olduğu uyarısını alacağız. Bunu da gösteririm birazdan. Revizyon numaramız 0. Herhangi bir VLAN konfigürasyonu yapmadığımızdan dolayı ve VTP modunun server modda olduğunu görüyoruz. Ben VTP diyorum. Domain diyorum. VTP domaininin ismini VTP domain olarak belirtiyorum. Diyor ki boştan VTP domain ismine çevrildi diyor. VTP password'üm 123 olsun. Sonrasında VTP versiyon öncelikle bir 1 diyeceğim. Zaten 1 olduğu uyarısını verdi versiyonun. Sonrasında 2 diyeceğim. Bunu size göstermek için öncelikle bir 1 dedim. Direkt versiyon 2 diyebilirsiniz.
Son olarak vtp mode server diyeceğim. Zaten default'ta server modunda geldiği için zaten server modunda uyarısını aldım. Diğer switch 2'me gireyim. Interface konfigürasyondan çıkayım. VTP domain, VTP domain diyorum. VTP password'üm 123, VTP modum transparent, VTP versiyonum da 2 olacak. Switch 3'e giriyorum. Configure terminal VTP domain, VTP domain diyorum. VTP password 123, VTP versiyon 2, VTP mode client diyorum. Artık ben VLAN'ları oluşturabilirim. Hemen şuradan onu göstereyim. VTP domaininde VTP oluşturduktan sonra VTP status diyorum. Bakın revizyon numaram 2 benim burada. Şimdi her oluşturacağım VLAN için, her VLAN değişikliği için bu revizyon numarası 1 artacak. Configure terminal diyorum. Burada oluşturacağım 3 tane VLAN ismi var. VLAN 10 diyorum. Hemen tekrar VTP statüsüne tekrar bakacağım. Do VTP show VTP status diyorum. Bakın revizyon numarası 1 arttı. VLAN'ın ismini değiştireceğim. Name diyeceğim. Telefon. Tekrar VTP status diyeceğim. 1 arttı. 4 oldu. Bu şekilde yapacağımız her VLAN değişikliğinde bu revizyon numarası 1 artacak. Diğer VLAN'ları oluşturacağım. VLAN 20 diyeceğim. Name kamera. VLAN 30 name yazıcı. Show VLAN diyelim. Oluşturmuş olduğumuz VLAN'ları bir görüntüleyelim. Server modundaki switch'te 3 tane VLAN oluşturdum. Bunların VLAN ID'si 10, 20, 30 ve VLAN isimlerini de görebiliyoruz. Show VTP status dediğim zaman da revizyon numarasının son olarak 8 olduğunu görüyoruz. Şimdi transparent moddaki switch üzerinde herhangi bir VLAN konfigürasyonu girmedik. Server moddaki cihazdan bu VLAN bilgilerini alır fakat kendi VLAN database'ine işlemez demiştik bir önceki dersimizde. Şimdi onu görüntüleyelim.
Show VLAN diyorum. Bakın, default VLAN'ların haricinde bu cihaz üzerinde herhangi bir VLAN oluşmadı. Show VTP status diyorum. Görmüş olduğunuz gibi hala bunun revizyon numarası da 0 olarak duruyor. Aynı VTP domaininde transparent modda olduğundan dolayı bu şekilde. Client modundaki cihazda VLAN konfigürasyonu oluşmuş olması gerekiyor. Yani bizim 3 tane VLAN'ımızın gözüküyor olması lazım. Hemen bakıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada telefon, kamera ve yazıcı VLAN'ları gelmiş. Show VTP status dediğim zaman da revizyon numarasını server modundaki cihazla aynı şekilde 8 olduğunu görüyoruz. Burada herhangi bir VLAN oluşturmak istediğim zaman configure terminal VLAN atıyorum 50 diyelim. Görmüş olduğunuz gibi burada cihaz client modunda olduğundan dolayı herhangi bir VLAN oluşturmama izin vermiyor. VTP domaininde client modundaki switch üzerinde herhangi bir VLAN değişikliği yapamazsınız. Transparent moddaki cihaz üzerinde yeni bir VLAN oluşturacağım. VLAN 40 olacak. Bakalım buna izin verecek mi? Configure terminal VLAN 40 diyorum. VLAN oluşturmama izin verdi. Çünkü bu artık diğer VTP domainindeki cihazlardan bağımsız bir şekilde kendi başına VLAN konfigürasyonunu yönetebilir durumda. Çünkü bunun modu transparent olduğundan dolayı. Video konferans diyorum. Şimdi tekrar show VLAN diyelim. VLAN'larına tekrar bakalım. Görmüş olduğunuz gibi 40 VLAN'ı bunun üzerinde oluştu. Show VTP status diyelim. Revizyon numarasında herhangi bir değişiklik olmadı. 40 VLAN'ı diğer switchler üzerinde oluşmuş mu? Hemen bunu kontrol edelim. Show VLAN diyorum. 40 VLAN'ı görmüş olduğunuz gibi buraya gelmedi. Çünkü transparent moddaki cihaz kendi üzerinde o VLAN konfigürasyonunu tutar. Ben 10, 20, 30 ID'li VLAN'ları oluşturmuş olsaydım da yine aynı şekilde kendi başına şey yapacaktı. İsimleri mesela aynı telefon olarak gelmeyecekti. VLAN 10 olarak gelecekti ismi. Ben farklı bir isim verebilirdim. Farklı bir şekilde o VLAN'da yönetebilirdim. Ama dediğim gibi VTP domaininden almayacağı için o bilgileri VLAN ismi falan gelmeyecekti. Burada server modundaki cihaz üzerinde de VLAN 40'ın oluşmadığını görüntüleyebiliyoruz. Şimdi size burada revizyon numarasının öneminden bahsetmek istiyorum biraz. Şimdi bu revizyon numarası cihazlara VLAN değişikliklerinin yapılma numarası gibi adlandırabiliriz. Yani biz her VLAN değişikliği sırasında bir VTP revizyon numaramız 1 artıyordu. Bu şekilde switchler kendi üzerindeki VLAN konfigürasyonunun güncel olup olmadığını anlayabiliyor. Örnek veriyorum, burada bir VLAN değişikliği yapıldı. Son olarak revizyon numarası 8'den 9'a çıkarıldı. Switch 3 bakıyor ki yeni revizyon numarası olan bir tane VLAN konfigürasyonu var. Revizyon numarası 9 olmuş. Ben bu VLAN konfigürasyonlarını çekmem lazım deyip Server modundaki cihazdan yeni VLAN konfigürasyonlarını kendi üzerine alıyor. Bu şekilde bütün cihazlar bu revizyon numarasıyla güncel kalabiliyor. Ben şimdi şuradan hemen yeni bir tane switch ekleyeceğim topolojiye. Bu switch'in öncelikle interface'lerine bir trunk hale getireyim. Enable diyorum. Configure terminal interface range gigabit ethernet 0 1 2 switch port mode trunk diyorum. Şimdi ben bunu VTP domainine dahil edeyim. Doğrudan bağlayayım. Bunun üzerindeki revizyon numarası falan hemen şuradan göstereyim. Bağlamadan show VTP status diyelim. Cihaz daha yeni bir cihaz olduğu için revizyon numarası falan 0. Ben bunu doğrudan bağladığım zaman VTP domainine dahil olacak bu cihaz. Fakat şifre falan girmediğimden dolayı VTP konfigürasyonunu üzerine almayacak. Hemen şuradan Gigabit Ethernet'lerden, yani trunk olan interface'lerden cihazlar birbirlerine bağlayayım. Show VLAN diyeceğim. Bakın hala şey gelmedi. VLAN konfigürasyonları gelmedi. Show VTP status dediğim zaman VTP konfigürasyonu da üzerinde yok. Ben şimdi şöyle yapacağım. Configure terminal interface pardon VTP domain diyeceğim. VTP domain diyorum. VTP password'umu giriyorum. VTP versiyonda 2 VTP server olarak modu server olarak kalsın. Şimdi tekrar bakalım. Show VLAN diyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi 10, 20, 30 VLAN'ları geldi. Show VTP status dediğim zaman da revizyon numarasının 9 olduğunu görüyorum. Yani merkezdeki cihazdan, yani VTP domaininin son revizyon numarasını kendi üzerine aldı. Hemen şuradan bir daha VTP status dediğim zaman burada da revizyon numarasının 9 olduğunu görüyoruz. Şimdi ben bu cihazı VTP domaininden çıkartıyorum. Domainden çıkarttıktan sonra VLAN değişiklikleri yapıyorum. Configure terminal diyorum. No VLAN 10 20 30 diyorum.
Bunun bir de bu cihazı bir kopyalayayım. Şöyle bir tane kopyası olsun elimizde. Şimdi ben bunu tekrar VTP domainine dahil etmek istediğim zaman show VLAN dedim. Bakın üzerinde default VLAN'lar haricinde yeni bir VLAN yok. Sildik çünkü VLAN konfigürasyonunu. Show VTP status dediğim zaman revizyon numarası 12. Şimdi ben bunu aynı VTP domainine dahil etsem, bakın VTP domain diyor. Password'u zaten girdik server modunda. Ben bunu tekrar bu VTP domainine dahil etsem bu cihazlar üzerindeki bütün VLAN konfigürasyonları silinecek. Bu sebepten benim öncelikle şu revizyon numarasını değiştirmem gerekiyor. Bu revizyon numarasını VTP domainine değiştirerek değiştirebiliriz. Veya delete VLAN .dat diyerek VLAN database'ini silip cihazı yeniden başlatarak revizyon numarasının sıfırlanmasını sağlayabiliriz. Cihaz bir yeniden başlatılıyor şimdi. Cihaz yeniden başlatıldı. Enable show VLAN diyelim. Bakın default VLAN'ların haricinde bir VLAN yok. Show VTP status dediğim zaman VLAN konfigürasyonunun tamamen silindiğinden dolayı revizyon numarası 0 olarak gözüküyor. Şimdi ben bunu tekrar VTP domainine ilk baştaki gibi dahil edebilirim. Burada herhangi bir sorun çıkartmaz bize. Burada size VLAN database'inin nasıl silindiğini göstermek istedim. Ve revizyon numarasını sıfırlamazsak ne olacağını göstereceğim birazdan da. Tekrar geliyorum. Show VLAN diyorum. Konfigürasyonlarını almış. VTP domain olarak almış. Domain ismini falan gözüküyor. Fakat password girmemiz gerekiyor. Password girmediğimizden dolayı VLAN bilgilerini çekemeyecek. Hemen tekrar şuradan bir daha bakayım. Show VTP status diyelim. Bakın VTP domain ismini getirmiş. Hemen configure terminal dedim. VLAN VTP password diyorum, 123 diyorum. Bu işlemin sonrasında tekrar show VLAN dediğim zaman VLAN bilgilerini hemen çekebilmiş. Yani bu password bilgisi de bunun için önemli. Yani bir cihaz üzerinde password girildiyse diğer cihazlarda da aynı password'ün girilmesi gerekiyor. Diğer türlü VTP konfigürasyon yani VLAN konfigürasyonlarını cihazlar VTP üzerinden kendi üzerlerine çekemezler. Şimdi şöyle bir cihazımız vardı. Bu cihazımız üzerinde herhangi bir VLAN konfigürasyonu yok. Default VLAN'ların haricinde herhangi bir VLAN yok. Show VLAN VTP diyelim. VTP status diyelim. Revizyon numaramız 12. Mevcuttaki revizyon numarasını kontrol edelim.
Show VTP status diyelim. Mevcuttaki revizyon numarasından yüksek. Mevcuttaki şu topolojideki revizyon numarası 9 iken bu cihaz üzerindeki revizyon numarası 12 ve bu cihaz üzerinde herhangi bir VLAN oluşturulmamış gözüküyor. Yani default VLAN'ların haricinde bir VLAN olmadığını görüyoruz. Burada ise görmüş olduğunuz gibi kamera, telefon ve yazıcı VLAN'ları var. Ben şimdi bunu topolojiye dahil ediyorum. Revizyon numarasını silmeden topolojiye dahil ettim. Trunk portlar üzerinden birbirlerine bağlantısını sağlıyorum. Show VLAN diyorum. Default VLAN'ların haricinde bir VLAN yok. Show VTP status diyorum. Revizyon numarası 12. Hemen diğer cihazlara bakıyorum. Server'a bakalım. Show VTP status diyelim. Görmüş olduğunuz gibi revizyon numarası 12 olmuş. Yani benim bütün VLAN konfigürasyonum uçtu. Hemen kontrol edelim. Show VLAN dediğim zaman görmüş olduğunuz gibi telefon, yazıcı, kamera VLAN'ları gözükmüyor cihazlar üzerinde. Şunda da tekrar kontrol edelim. Show VLAN dediğim zaman görmüş olduğunuz gibi bu cihaz üzerinde de bir VLAN konfigürasyonu kalmadı. Hemen son olarak client modundaki cihaz üzerinde de kontrol edelim. Görmüş olduğunuz gibi burada da bir VLAN konfigürasyonu kalmadı. Sadece transparent mode cihaz bağımsız olarak çalıştığından dolayı bunun üzerindeki 40 VLAN'ı oluşturmuş olduğumuz 40 VLAN'ı kaldı. Bu sebepten dolayı VTP domainine yeni bir cihaz dahil edileceği zaman bu revizyon numarasına dikkat edilmesi gerekir. Yoksa diğer türlü topoloji üzerindeki bütün VLAN'ların uçmasına sebep olabilir bu revizyon numarası. Umarım anlaşılır olmuştur. Cihazların konfigürasyon komutlarına videonun açıklama kısmına bırakacağım link üzerinden ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.